Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çanta yapacağız. Çantamızın modeli eminim ki birçoğunuz görmüştür. Tres ipler ya da halat ipleri dikiş makinesinde dikerek böyle halkalar oluşturuluyor ve iç içe geçen halkalarla çanta yapılıyor. Bunu ben tığa uyarladım ve tığ ile de yapılabileceğini göstermek istedim. Kağıt ip kullandım. Tığ olarak da üç milimetrelik tığ kullanıyorum. Tabii ki sizin eliniz çok sıkıysa üç buçuk dört de yapabilirsiniz. Benim kullandığım ipler dokusu ince olduğu için üç yeterli geldi. Şimdi halkaları nasıl geçirdiğimi göstereceğim. Bakın hep aynı yönden geçirdim. Yönlerini değiştirmedim. Şurada bir tane halkamızı yaptık diyelim. Şimdi yapılışını göstereceğim zaten. İkinciyi nasıl başlayacağız? Şu orta kısmı, ilk başlangıç kısmını oluştururken ipimi ikiye katlıyorum. Biraz daha dolgun olması için. Bu uçtan başlayacağız. İpim iki kat, gördüğünüz gibi şöyle ipin içerisinden bir ilmek tığımın üzerine çıkardım. Buradan zincir çekerek ilerleyeceğiz. Kaç zincir çektiğimi saymadım aslında ama şimdi beraber sayarız. İki kat olduğu için şurada katımı alamamışım.
İki kat olmasının sebebi tamamen dolgun durması için. Bu kısmın üzerini sık iğne yaptığımız zaman ayırdığım ip bakın bu şekilde. Şimdi ipim yeterli gelmedi. Ben biraz daha ek yaparak devam edeceğim. Zincirimi çekerek ilerlettim. Şu sakız kutusunu baz aldım ben. Yani bu kadar büyüklükte bir halka yaparsam yeterli olacağını düşündüm. Bakın buradan şimdi birleştirme yapacağım. Bir tane daha zincir çekeceğim ve sizinle zincir sayısını da paylaşacağım. Şu başladığım yeri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz, otuz tane zincir yapabilirsiniz. Şimdi bu iki kat olan ipin şöyle devamı olmayan ipi bırakıyorum. Diğer iple devam edeceğim. Burada halkamızla nasıl birleştiriyoruz? Şöyle bakın. Bu halkamız normalde ilk bir tane buradan birleştirerek yapacağız halkamızı. Böyle daire şeklinde bir tane yaptıktan sonra ikinciyi ilk halkamızın bakın böyle yukarıdan aşağı doğru geçiriyorum ve ilk başlangıç noktamdaki şöyle iki kat yerden batıyorum ve buradan da geçirdim. Gördüğünüz gibi zincirimizi birleştirmiş olduk. Şimdi yön olarak Motifimizi hep bu tarafa doğru öreceğiz dönerek. Şu ipi de aradan altta bırakabiliriz, arasında yani örgümüzün. Bir tane zincir çekiyorum burayı düzeltmek için ve üzerine sık iğneler yapıyorum. Bakın bu şekilde motifimizin şu orta kısmını, başlangıç kısmını yapmış oluyoruz. Üzerine altmış bir tane sık iğne yapıyorum ve sıra sonunda beraber devam ediyoruz. Şimdi ben tek başına, yani bağımsız olan motifimle devam edeceğim net anlaşılması için. Buradan nasıl geçireceğimizi anladık. Şuradan geçiriyoruz ve ipimi örerken halkamıza hep bu yönde örüyoruz. Şimdi buraya altmış bir tane sık iğnemi çalıştım. İlk sık iğnemin tepesine batarak ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum burada. Aynı birleştirdiğim noktaya tekrar batıyorum. Sık iğne çalışıyorum. Bir zincir, şu kısma battık. Arada bir tane sık iğne bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Yine sık iğne, bir zincir. Arada bir tane bırakıyoruz, ikinciye batıyoruz. Bir zincir, birinciye atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Bir zincir, birinciye atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Bu şekilde yine sıramızı tamamlayalım ve bu noktadan devam edelim.
Sıramı tamamladım. En son bir zincir çektim. İlk başlangıçta yapmış olduğumuz sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Buradan bir ilmek aldık. Yine ilmeğimin içerisinden kaydırarak birleştirdim sıramı. Sıradaki boşluğa batarak ilmeğimi aldım. Yine ilmeğimi kaydırdım. Burada bir zincir çekiyorum. Boşluğun hizasında ilk yaptığımız sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Biraz uzun bir sık iğne elde ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine boşluğu görüyorsunuz. Hemen altındaki sık iğnenin, yani ilk sıradaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. İlmeğimizi biraz uzun tutuyoruz. Bir zincir. Aslında ilk sırada yaptığımız işlemin aynısı, fakat ilmeklerimiz biraz uzun oluyor. Yine boşluk ve altındaki sık iğneye batıyorum. Kapattım. Bir zincir, sıradaki boşluk ve altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, son kez yapalım. Şu boşluğumuz, yani bir önceki sırada zincir çektiğimiz kısım, boşluğa denk gelen sık iğnede tepesine batıyorum ve topluyorum. Gördüğünüz gibi bunlar biraz uzun oluyor. Hafif bir model olması için bu şekilde çalıştım. Normal sık iğne yapmadım. Yine bu sıramızda tamamlıyoruz ve üçüncü ve son sıramızdan devam ediyoruz. İkinci sıramı da tamamladım. Yine sonda bir zincir çekerek sıramızı tamamladık. Burada bakın ilk yaptığımız uzun sık iğnemizin tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım ve birleşim noktamız burası. Yine boşluğa batarak ilmek aldım. Kaydırıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Yine boşlukta altında gördüğümüz sık iğnenin tepesine batıyoruz. Yani ilk sıradaki sık iğnemizin tepesine. Modeldeki ilk sıramız diyelim. Bir zincir. Burası boşluk, bakın. Batacağımız yerde gayet belirgin.
Yani bir önceki sıranın aynısı mantık olarak. Boşluk ve sık iğnemiz. Burası boşluk ve sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde üç sıra yaptım. Dilerseniz birkaç sıra daha yapıp halkalarınızı büyütebilirsiniz de. Tercih tamamen size ait burada. Ben fazla büyütmemek için bu şekilde yaptım. Bu sırayı da tamamladıktan sonra motiflerimizi şu kısımlardan nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Bir de şimdi yuvarlak bir şekilde ördük. Yani her yönden birleştirmemiz lazım. Buradaki ve şuradaki halkamız böyle düz. Böyle düz. Bu araya bir halka yapacağız ki iki ucu birleştirmiş olalım. Bu halkamızda yaparken şimdi bu kısımda bir iple göstereceğim pratik bir şekilde. Şimdi elime pembe ipimden aldım. Bu iki halkayı birleştirirken ben yönleri hep aynı yaptığım için öyle devam etmek istiyorum. Soldaki halkadan yukarıdan aşağıya doğru geçiriyorum ipimi. Bakın şu kısmı da buradan yapacağız. Yine yukarıdan aşağıya doğru geçiriyoruz. Şöyle zincir çektiğimizi düşünürsek burada birleştiriyoruz ve yine dönerek sola doğru dönerek motifimizi yapıyoruz. Yani bu ip zincir olarak düşünün. Motifimizi bu şekilde yaparak tamamlayacağız ve halkamızı oluşturmuş olacağız. Anlat, anlatmak istediğim kısım şöyle gösterirsem, bakın iki motif Ortadaki motifimiz soldakinden yukarıdan aşağıya doğru geçirmişiz. Devamında ipimiz geliyor ve sağdakinden yine yukarıdan aşağıya doğru geçiriyoruz. Buradan birleştiriyoruz motifimizi. Şimdi de nasıl diktiğimi göstereceğim. Motiflerimizi hep tamamladık. Bakın, dikecek biraz pay bırakıyorum ipimde kırarken ve iğneye taktım. Burada en son bir zincir çektik. Motifimde yine sıranın başındaki ilk sık iğnenin tepesine batıyorum ve zincirin içerisinden de geçiriyorum. Şöyle sıkılaştırdım. Bakın birleşme yerimiz gayet düzgün oldu. Şimdi arkadan şöyle bir iki kat aşağı geçiyorum önce. Daha sonra tekrar yukarıya saç örgüsünün ortasından çıkarıyorum iğnemi. Burada karşıya denk gelen motifim. İlk saç örgüsünün ortasından batıyorum. Sonrakinin ortasından çıkıyorum. Burada ipimin çıktığı saç örgüsüne tekrar batıyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. Yine en son ipimin çıktığı yere batıyorum. Karşı taraftan bir sonrakinden çıkıyorum. Yani her noktayı iki defa kullanıyoruz. Bakın ipimizin çıktığı yer burası ve bir sonraki yer.
Yine karşıdan batıyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. bir, iki, üç, dört oldu. Hepsinde bu kadar birleştirme yaptım. Şimdi ipi çekerek sıkılaştırıyorum. Net görünmesi için dikerken sıkılaştırmadım. Siz dikerek sıkılaştırabilirsiniz dikerken tekrar uğraşmamak için. Kağıt ip biraz sert bir ip olduğu için normal iple dikiyor olsak çektiğimiz zaman üç dört tane ilmeği sıkılaştırabiliriz normalde. Bakın birleşim yeri bu şekilde ve en son buradan çıkıyorum. Birleştirmemiz oldu. Şu kısmı biraz daha sıkılaştırırsak ilmeklerimiz hiç görünmeyecek. Şöyle. Daha öncekilerde şu kısımlarda. Şimdi iğnemi tekrar bir sonrakinden batıyorum arkaya doğru ve ipimi temiz bir şekilde hem sağlamlaştıracağım hem de saklayacağım. İpimin çıktığı yerin gerisinden geçiyorum hep. Böyle birkaç sefer yapabiliriz. İpimizin çıkmaması. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen bir makas alalım ve dipten keselim. Bu şekilde dikişimizi de tamamlamış olduk.
Şimdi kaçar tane motif yaptım? Onar tane, her renkten on tane. Bakın şimdi bir tanesine işaretleyicimi takacağım ve sayacağız. Bu birinci, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Geldik. Bakın burası birinci. on tane motifimiz var. Bir de şimdi motifimizi diktik ama alt kısmını nasıl ayarlıyorum onu da gösterecektim. Şimdi şu motifimiz dikilmemiş. Bu motifi dikmiştik. Ve bir alt sırada da yine denk gelen motifimizi, bunun ipi de burada bakın. Buradan dikeceğiz. Şöyle ayarlama yapıyorum. Motifi ortadan şöyle tam ikiye katladığımız zaman bakın şöyle bir, iki, tekrar katlayalım, kaçırdım elimden. Burayı tam ortaladık. Bu şekilde yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört. Yani şuradan başlayacağız. Hemen oraya da bir işaretleyici takıyorum önce. Ve karşıdaki halkamın ipi biraz küçük kalmış. Hemen başka bir ip takıyorum. Şimdi orası çok küçük olduğu için, ama dikmek için böyle on beş yirmi santim bırakırsanız yeterli olacaktır. Ben ilk pembe renkleri yaptığımda bu şekilde düşünmemiştim. Sonradan düşündüm. O yüzden iplerimi kısa kesmişim.
İpimi taktım şimdi. Şu motifi dikeceğiz ve bununla. Bu ipimi burada bırakıyorum. Onu temizleyeceğim daha sonra. Ortadan çıkıyorum. Şuradaki iple bağlayalım dikerken bizi rahatsız etmesin. Karşıdan yine az önce yaptığımız gibi birinciden batıyorum, ikinciden çıkıyorum. Bakın şöyle şimdi sıkılaştıracağım. Gayet sıkı diktiğimizde nasıl göründüğünü de göreceksiniz. bir, iki, üç, dördüncüden çıktık sanırım. Evet, bu şekilde birleştirmiş olduk. Bu kısım kullandıkça daha bir iç içe olacaktır. Yine ipimi arka taraftan temizliyorum. Şöyle önce altlara doğru çekiyorum. İp sert olduğu için biraz sıkıştı burada. Bakın en son çıktığım yerin bir iki ilmek gerisinden tekrar batıyorum ki burada dolanmış düğüm olmuş olsun diye.
Şu ipleri de daha sonra temizleyeceğim ben. Ve böylece çantamızın motiflerini tamamlamış oluyoruz. on, yirmi, otuz. otuz tane halka yaptım. Ve tersten ütüledim. Siz de ütüleyebilirsiniz. Ve dikimini de gösterdik. Şimdi bu videomuzda çantamızın motiflerini nasıl yaptığımızı, birleştirdiğimizi anlattım. Bir sonraki videomda da çantamın tabanını yapacağız. Tabanını da bu kısmı alta getireceğim için pembe yapmayı düşünüyorum. Burayla bütünlük sağlasın diye. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.